O bir taneden olabilmek için neyi bilmek lazım? Ehl-i sünnet vel cemaat akaidini iyi bilmek lazım. Ehl-i sünnet vel cemaat akidesinin, akaidinin tamamı altmış iki mesele sığdırılmış. altmış iki meseleyi çok iyi bileceksin ki o yetmiş ikinin içine yanlışlıkla bile düşmesin. Şimdi altmış iki mesele bilmeyenler ağızdan çıkan kelimelerle altmış yetmiş ikinin içine girmiş, haberi yok. Bir anda Azrail Aleyhisselam geliyor, bakıyorsun bir güruhla beraber hadi toptan pazar. Bunlar kim? Bunlar yolundan izinden gittin adamlar. Sen ne önüne gelen internetteki adamları seyrediyorsun? Önüne gelen televizyondaki adamların ne oldu belli değil. Adam takiye yapıyor. Kendi itikadını gizliyor oraya. Selefi, Vahabi, Şia ne oldu belirsiz. Mutezile. Ama en sonunda baş belası deiste döndü işte. Esas dertleri oydu zaten onların. Deist belasına alıştırmak için bunlar bir basamaktı. En son deizm belası bak İmam Hatipler aldı başı gidiyor şimdi. İlahiyat aldı başı gidiyor şu anda. Ateisti tutturamadılar, deist belası çıkardılar. Allah var da peygamberin peygamber olduğu kim söylemiş? Kur'an-ı Kerim ona gelmiş. Cebrail, Cebrail Aleyhisselam kim görmüş? Belki yalan söylüyor diyor. Nasıl Resulullah'a saldırıyor görüyor musun? Meydan boş kaldı ya. Olacak Ebu Suud Efendiler de Sultan Selimler, sen bu lafı kullanacaksın öyle mi? Adam harp açar, harp. Niye gitti ta Çaldıran'a? Niye gitti Mısır'a? Niye Roma'da ne işi vardı ecdadın? Allah'a Resulullah'a küfrediliyor diye. Ama yanı başında İmam Hatip'te adam deizm diyor, deistim ben diyor. İlahiyatta adam ben deistim diyebiliyor. Rahat rahat söylüyor bunu. Ne işin var senin orada? İslami ilimler külliyesi değil mi orası? Medresesi, mektebi değil mi orası? Demek ki değilmiş. Öyle gözüküyormuş. Meydan boş kaldı. Bizim Müslümanlar internette sörf yapın hala siz. Adamlar din gidiyor elden, İslam elden gidiyor, İslam. E bunun mutlaka faturası hepimize çıkacak bir şekilde arkadaşlar. Mutlaka bunun hesabı sorulacak. Adamlar can vermiş. Müslüman hiç olmaz çocuğunu böyle yerlere vermeyin ya. Sağlamsa sağlam olduğu bir yere veriyorsanız verin ama iyi biliyorsanız yalnız. Yarın bir gün çocuk deistim ben dese ne diyecek ana baba şimdi? İnanmıyorum diyecek ya. Nasıl on sekiz yaşında zaten karışamazsın. Ne yapacaksın? Kızsa evden çeker gider, karışamazsın, getiremezsin, götüremezsin. Özgürlük var. Al sana Avrupa kanunları şimdi işte baş belası. Kanunlar. Bunu ama biz bunu arkadaşlar biz millet olarak biz bunu arzu ettik. Avrupa filmleri seyrede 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 onların kanunları yerleşti şimdi içimize. Yerleşti. Neyi bekliyorduk zaten? Irak halkını gidin araştırın. Oradan taksici bir arkadaş takside tanıştı kendisiyle. Ben Irak'ta on yedi sene çalıştım diyor. İnşaatlarda çalıştım diyor. Adamlar gece gündüz Amerikan filmleri seyrediyorlar diyor. Amerika boşa gelmemiş demek oraya. Önce filmlerle geliyorlar. Kıyafetlerle geliyor arkadaşlar. Adetlerle, usullerle geliyorlar. Kola kokolarına geliyorlar. Kendi bilmem ne içeceklerini, yiyeceklerini içeri giriyorlar. Ondan sonra kendileri katletmeye geliyor sonra. Kat, patır patır öldürüyor herkesi. E sen davet ettin bunu. Allah'ın bu tuzağa düşmekten muhafaza eylesin. Çoktan millet olarak düşmüşüz de Allah'ın bu milletin kurtuluşuna, tevbesine bizlere vesile eylesin.